Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce videoyu bir beğenip bir yorum yapıp bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün boz benekli dişimizin antrenmanını yapacağız. Bir on gündür falan uçurmuyordum. Geldim birkaç gündür biraz uçurdum, hani hamlığını aldım iyi kötü. Bugün şimdi birlikte kaldıracağız. Havalar da rüzgarlıydı. Ondan dolayı da pek video çekmedim. Bugün şimdi hava gene esiyor ama bir tık daha iyi. Şöyle kaldıralım. Hop. Şöyle kuşumuzu kaldırdık. Kenarıya geçelim. Şimdi buralar falan biraz dağınık. Etrafı toplayacağım. Karşıdaki de kuş uçuruyor. Yeni yavrular getirdim. Onları alıştıracağız. Onları uçuracağız. Bakalım. Havalar bir izin verirse. Şöyle şimdi gelecek. Bir iki daha dönsün. Bir baş atacak. Bakalım. Şöyle hareketlerine bakın. <clears throat> Uçuş stili nasıl sizce arkadaşlar? Nasıl olmalıydı? Böyle iyi mi? Ne yapayım bu kuşa? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Herhangi bir öneriniz, tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtin. Şöyle bir sefer gelsin, yavruları yanına atacağım. Bakın gitti. Şimdi bu sefer gelmesi lazım. Kuşumuz şurada. Hadi kızım.
Orada bir takla attı. Şu an göremiyorum. <clears throat> Bu tarafta uçmaya başladı. Geliyor. Bir sefer yapsa kuş salacağım da. Yapmadığı için salmadım. O da karşıya gidiyor. Şöyle kümesten olmazsa kuşlarımızı salalım. Şöyle bahçeden yeşillik getirdim bunlara da yesinler diye. Kovaya koydum, dibine su koydum. Şimdi bakın şu yeni gelen yavrumuz. Bu diğer yeni gelen yavrumuz. Bir de şu beyazlar var. Şu an hava soğuk arkadaşlar. Kuşlar aç. Şöyle bizim gök yavruları salıyorum. Bunların da biri taklaya dönmüş. Tek tük atıyor. Şimdi bir saate bakmam lazım. dokuz elli. Şöyle yavruları da uçurduk. Şimdi kenarıya geçiyorum. Hava esmeye başladı. Bir yandan kendim de üşüyorum arkadaşlar. Hani hava gerçekten soğuk. Acayip rüzgar esiyor. Karşıda da üç dört kuş uçuyor. Şimdi bir kesik mesik bir şeyler yaparız. Kuşlarımız uçsun da. Başkasınınkinde gözümüz yok, önemli değil. Ha gelirse de yakalarım yani, affetmem. Şöyle bizimkiler yükseldi. Dişi şimdi gelecek büyük ihtimal sefere. Altında kuş yok, kuş olsa.
Biraz uçuma versin, önemli değil. Şu an herkes kuş uçuruyor. Bir süredir yoktum, büyük ihtimalle bunları ya kaçak zannediyorlar. Şöyle. Hadi kızım. <clears throat> Hava acayip soğuk ve rüzgarlı. Rüzgar esiyor arkadaşlar. Ağaçlardan belli oluyordur bakın. Bizimki burada oynadı. Şu ceketimin önünü bir kapatayım. Geliyorum arkadaşlar. Dişimiz yumurtlamak üzere arkadaşlar. Hani uçurmasam iki güne yumurtlar büyük ihtimalle. Uçuruyorum bakalım şimdilik. Karşıda bir tane kuş uçuyor. Ne olduğu belli değil. Ben şöyle şuraya çökeceğim. Bayağı üşüdüm. Yavrularımız da burada uçuyorlar. Şu an hani yanına niye kuş saldım falan diyen olabilir belki. İlk günleri olduğu için, hani birkaç gündür daha ham-, hamlığı olduğu için fazla üstüne düşmüyorum. Hani o yüzden yanına kattım, biraz uçsun, nefesi açılsın diye. Tek olduğu zaman oyuna gelip inmeye çalışıyor. Bir an önce kendini yorup kırlangıçlar aklıma alıyor. Şöyle gözüküyorlar mı? Atmaca gibiler. <clears throat> Bakın inşallah videoda gözükmüştür. Taklaya döndü. Ya da ben yanlış gördüm, bilmiyorum. Şimdi yeni gelen yavrular bayağı alıştı arkadaşlar. Hani damın içini biliyorlar ama dışarıyı bilmedikleri için biraz tırsıyorum. O yüzden havanın rüzgarlı olmadığı bir günü bekliyorum. Havada maşallah her gün rüzgarlı. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Bakın dişi geliyor. Gel kızım hadi.
Yavrular da çok dehşet uçuyorlar arkadaşlar. Hani hareketleri seri. <clears throat> Bakalım ileride neler yapacaklar. Kaç dakikadır uçuyorlar? beş dakika olmuş. Şimdi ben yavruları çok sıkıştırmadığım için arkadaşlar biraz uçup yoruldular mı geri geliyorlar. Bakın atmaca var bir tane, şahin de olabilir. Çok sıkıştırmadığım için biraz uçuyorlar. Neyse işte keyiflerince sonra geri geliyorlar. Bu da sıkıştırmadığım için yani geldiler mi indiler mi iniyorlar, geri kaldırmıyor. Şöyle ama arada bir kişledim miydi de gidiyorlar yani. Bizim dişi orada oynama, gel buraya. Gel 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 gel. Yapma ya. Sss, uçun lan. Bakın da hani yorulma vesaire yok. Nefeslenme, soluklanma. Canları sıkıldığı için iniyorlar. Havalar da bayağı rüzgarlı. Çok soğuk oluyor, esintili oluyor. Yani kuş uçmuyor pek. <clears throat> İnşallah sesim iyi geliyordur. Bilmiyorum, soğuktan konuşamıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin artık. Şöyle bozu çekelim. Gözükmeden bizim yavrular da şurada bir şeyler yapıyorlar. <clears throat> Soğuktan sesim kısıldı ya. Sesim çıkmaz oldu. Elim elim dondu zaten. Bugün yağmur da yağacak gibi. Şimdi bunlar bir şey değil. Dün böyle değildi bu kuş mesela. Bugün niye böyle yaptı anlamadım. Yuvada yatıyor ya, o yüzden yaptı. Aldığımda yuvanın içinde yatıyordu. Oradan kaldırdım yani. Şöyle marka yaptırdım bu arada arkadaşlar. Hadi oğlum odakla. Çok hoşuma gitmedi bunlar.
İşte bildiğimiz marka yaptırdım ya. Odaklamadı şu an. Üşüdüğüm için de pek uğraşamadım. Bayağı üşüdüm çünkü elim uyuştu. Bizim kuşlar gözükmüyor. Hah, buradalar. Hani renkli boncuklar vesaire de getirdim. Şöyle buraya astım bunları. Bundan sonra bakalım arkadaşlar. Her gün uçum. Allah nasip ederse her gün farklı bir kuş. Bakın bizim kuş o tarafa gidiyor. Oradan kuş gösteriyorlar. Şurada damda. Kuş gitti bizim. Şu an göremiyorum. Ha, geldi. Bakın şurada. Şimdi yavrular bir üç beş dakika daha uçsun neyse, yorsun kendini. Ondan sonra altına kuş salacağım, beraber izleyeceğiz. O yüzden ben şimdi videoyu durduruyorum. Yavruları indireyim. Yavrular da güzel uçuyorlar maşallah. Bakın şöyle maşallah diyelim. Onlar biraz yorulsun, kendini bir indirsin. Ondan sonra alta kuş serip izleyelim. Hop, Şahin geldi gene. Git oğlum buradan. Git buradan. Neyse ben kuşlara bakayım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Çok uzun olmasın video hani. Evet arkadaşlar, şu an saat onu beş geçiyor. Yavrularımız indi. Tam videoyu açtım indi ya da onlar indi ben açtım bilmiyorum. Şöyle kapıyı hafif araladım. Birkaç tane kuş salacağım. Çok değil. Birkaç tane. Şöyle şu üç çıktı. Hepsi farklı bir cemiyet. Şimdi şuraya çömeleceğim ben de. Rüzgar vuruyor. Üşümezsek bakalım. Hafiften de bir yağmur çileşiyor bakın şöyle yere. Gel. Şimdi Allah izin verirse şov izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Gel. Gel. Kuş nerede? İşte video çekiyor olmasaydım şu an gitmezdi oraya. Gayet güzel burada oynardı. Şimdi oraya gitti. Bakalım geliyor. Hadi kızım gel. Hop. İyi döndü.
Geliyor. Geliyor. Hadi. Bu sefer gelecek. Hadi kızım. Hadi artık. Yine gelmedi. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Ne oldu kızım sana ya? Allah Allah. Hiç böyle yapmazdı. <laughs> Niye böyle oldu? Ha ha. Yapıştır. Ha, üç vurdu, iyi. Yeter. Hadi bir daha. Kuş yorgun herhalde arkadaşlar ya. Havada bozdu, yağmur yağmaya başladı. Şimdi inemeyecek o. İnme, uç. İndi. Yemedi. Yumurta yapacak ya. Bir de bakın. Yerde belli oluyor mu? Heh. Şöyle bakın. Yağmur çiliyor. Şöyle kümesimizi açıyoruz. Hop. Bir de şu erkeğimiz var arkadaşlar. Bu bizim Arap'ın soyundan. Bu kuşların hepsi Arap'ın soyundan. Şimdi şöyle çekilelim. Hava bayağı soğuk. Şimdi şunları biraz yemleyelim. Kuşlarımızın son durumu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yavrularımızı da bir göstereyim size ufaktan. Şimdi burada göklerimizin yavruları büyüyor tekrar. Şöyle. Çok detaylı göstermeyeceğim. Bunlar açık gök olacak gibi, bilmiyorum. Değişik garip bir yavru gene. Burada arka tepe bozlakla çimkelinin yavrusu var bir. Bir de e, şu bozlakla çimkelinin yavrusu bozlak vermiş. Şöyle bakın, markayı bunun ayağına taktım. Marka neden gözükmüyor?
Hadi. Parlıyor ya arkadaşlar galiba o yüzden ya. Gözükmüyor. İşte bu o arka tepeyle çimkelinin yavrusu. Bunu buraya kaydırıp gitmiştim. Burada da şöyle Miro'muzun yavrusu var. Burada da Miro ile Gök'ün yavrusu var. Paslı miski ile risasi vermişler. Tüyden sonra düzeltebilir onlar kendini. Hani iyi kötü biliyorsunuzdur bu işten anlayanlar. İşte Miro ile vesaire uğraşanlar tüyden sonra genelde kendini belli eder. Kuşlarımız bu şekilde canavar gibiler. Yem düşmanı var. Attığım yemi yemişler. Çok da dışarıda tutmak istemiyorum şimdi. Hava soğuk. Hem onlar üşümesin hem ben. Kuşlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Allah nasip ederse şu küçük yavrularımızı alıştıracağız. Hani alıştılar buraya artık da. Bir kanat verip etrafı öğretmemiz gerekiyor. Onda da hava rüzgarlı olduğu için biraz korkuyorum hani. Ondan dolayı daha denemedim. Şöyle havanın güzel olduğu bir gün. Bakın zaten yavrular yerinde duramıyor. Bu bizim uçurduğumuz çallının bir alt kardeşi arkadaşlar. Dumanlı olan. Beyazlar da amca çocuklar olması lazım. Ya da aynı anneden farklı babadan, tam hatırlamıyorum şu anda, biraz karışık. Bu da onlardan. Bunu sinekli bozluğa yakacağız. Sinekli boz şu gökle eş olmuş da onları bozmamız lazım. Öyle işte kuşlar da son durum bu şekilde arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Videoları beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ailemizin büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim. İlerleyen videolarda eğer abonemiz çoğalırsa eğer canlı yayınlar açıp işte kuş, kuş sohbeti yapabiliriz. Ne bileyim kuş al satı yapabiliriz. İşte kime ne lazımsa diğerinden, hani elinde olan olmayana şeklinde bir sohbet kurup o şekilde bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. İlerleyen zamanda abone sayımız çoğaldığı zaman. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz dediğim gibi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Maşallah demeyi unutmayın.